Murat Dalkılıç yolda. 5 dakikaya geliyor. Ben de o boşluğu dolduruyorum. Tamam mı? Sizi 5 dakika meşgul edeceğim gençler. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Hep beraber. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Elleri koynunda bir gelin ağlar. Aman aman dayanamam. Can Erzincan, Erzincan, muhteşemsin Erzincan. Şimdi ben Murat Dalkılıç'ın yerini tutamam. Bir dakika gençler, siz sanatçıyı karıştırdınız. Sanatçı geliyor. Biz uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Bir handa. Murat Dalkılıç gel. Gençler, eğleniyor muyuz? Nasıl gidiyor? Dolu dolu Erzincan. Bir haftadan beri Erzincan'da gençler Erkekler, kızlar, can Erzincanlar doya doya eğleniyor. Bu güzel etkinlikleri düzenleyen valimize, katkısı olan belediye başkanımıza, milletvekillerimize ve emeği geçen herkese kocaman bir teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz. Erzincan'a teşekkür ediyoruz. Erzincan'ın gençlerine teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet, sizin sayenizde Canfest düzenlendi. Saygıdeğer Başbakanım, çok teşekkür ediyoruz. Sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, hazır olun. Allah! Evet. Kaldırın bakalım, kaldır. Kısmet seninmiş, nasip seninmiş. Evet, festivalimiz Can